Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize kanalımıza hoş geldiniz.
Annem gelemedi çünkü videoyu açtı.
Evet. Şimdi Mert'in gördüğünüz gibi
Bunları ben oynatacağım bu. Ya da bu ben oluyor. Yok ya sen bu.
Batman'in mağarası var. Çok kocaman bir şey.
Öyle mağara mı olur? <laughs>
Mağaraymış bu. Ben baktım da internetten inter, e, Batman'in mağarası diyorlar buna. Böyle Süpermen var. Mesela bu da Süpermen. Flash. Hani Batman nerede? Ha, şuradaymış. Batman.
Nereden biliyorsun Batman olmadığını?
Orada göremedim de bir anda.
Batman'in zırhı var.
Evet, o çıkıyor.
Çıkıyor. Kafasının gerçek yüzünü göstereyim mi?
Şeyi vardı. Motosikleti ne yaptım?
Motif bilmiyorum.
Neyse.
Kayboldu.
Tamam. Hadi ne oynayacağız? Sen bana söyle de oynayalım.
Ben bu iki ikisini oynatacağım. Robin'i oynatacağım. Bir de şunu oynatacağım. Ben üçünü oynatacağım. Bunu da sana oynatacağım. Flash. Bu kötü adam.
Bu kötü mü?
Aha.
Ha, bu kötü Süpermen.
Bu iyi Superman.
Bu iyi Süpermen.
Bu da iyi Batman.
Evet.
Çünkü hep iyi zaten. Bir dakika, Batman'in arabasını alayım mı?
Aa, tamam.
Büyük arabası. Tamam. Hemen geliyorum.
Gel. Ben de çayımı içeyim bu arada.
Geldim.
Bu sesli miydi?
Aha, o sesli.
Bakayım.
Şuraya bas.
Ay gidiyor araba. Aa, bakın.
Şu arkasına basınca.
Çok güzelmiş.
Şuraya basınca çalıyor.
Ha. Oo, süper.
Geldi. Batmobile.
Batmobile. Bu da Batmobile arkadaşlar.
Oturtayım mı? Neyse ya, oturtmayayım.
Otur.
Ben buyum şu an. Ama yalnız şunun üstünü kapatmamız gerek. Arabalar buradan geçerken korksun.
Tamam.
Nasıl kapatalım? Ya neyle kapatalım bunu? Islak mendil.
Niye?
Çünkü arabalar korksun buradan giderken.
Tamam.
Bunlar buradan giderken bir düğme var.
Fark etmez ya.
Ya kapı. Islak mendilden kapatalım.
Gerek yok be. Onu görsün korksunlar işte.
Ha, onu görünce olmasın. Böyle böyle olsun.
İyi tamam.
Getiriyorum. Onu da nereden?
Bunun sesi yok mu?
Onu nereden bulacağım? Ha, buradaymış. Aldım.
Tamam, kapat üstünü.
Bakayım. Bunu uçuracak kesinlikle. Bunun üstü kapalı olsun. Hadi ikimiz bu yoldan gidiyormuşuz. Sonra da bunu.
Benimki hangisi, bu mu?
Aha, o seninki. Çünkü bu araba yoldan ısırmıyor ya ondan.
Tamam.
Şey alsana şu araba. Heh, tamam. Hadi biz buradan geçiyormuşuz. Şunu şöyle koyayım. Şunu da. Heh. Gel.
Hmm.
Arkadaşım hadi gidelim.
Hadi gidelim. O ne? Bir şey çıktı buradan. Bu neymiş? Korktum ben.
Ben de korktum. Şuradan gidelim bir de. Şuradan şöyle.
Ay ben devrildim.
Gelsene arkamdan.
Tamam geliyorum.
Arkadaşım. Şöyle şuradan döneyim. Ne?
Ay o ne? Canavar mı çıktı? Çok korkunç bir yolmuş burası.
Bak şimdi. Bak arkadaşım ben gidiyorum evden. Aa! Uçtum. <laughs>
Oo. Yollara tuzaklar döşemişler.
Şuna bak.
Yollara tuzaklar döşemişler.
Neresi tuzak?
İşte bu bir bu tuzak, iki de bu tuzak.
Tuzak değil o, korkuttu, korkut.
Tamam, kötü adam tuzakları işte.
Nasıl tuzak yani? Korkunca arkasın, korkunca arkasından mı geliyor adamlar?
Evet, korkutuyorlar. Hı hı.
Ha.
Oraya yola girmesinler diye.
Ha, tamam. Şöyle lan! Bak. Arkadaşım ben buradan gideceğim.
Beni de oradan götür bari.
Bir, iki, ikisini aynı yoldan götürürüm.
İki.
Boş versin.
Tamam at.
Neyse aynı yoldan götürmeyeyim. Bir, iki, üç.
Uuu.
Niye benim orada kaldım?
Bilmem. Şuraya takıldı.
Çünkü o o büyük olduğu için.
Burası. Evet, bu büyük araba olduğu için biraz.
Büyük olduğu için. Ben benzinimi dolduracağım.
Doldur bakalım. Ben de bu motosikleti çok beğendim ben.
Ben de çok hızlıyım artık.
Uuu, uçtu.
Hmm.
Hmm. Çat çat çat.
Bu Batman'i de şuraya şey yapıyoruz.
Onu ben oynatacağım. Bu Joker'in kötü adamı, tamam mı?
Sonra böyle açılıyor yollar. Burası da açılıyor.
Kapat burayı.
Hop. Burayı da kapatalım.
Heh, kapandı. Şimdi Batman kötü adamı e, şey Batman dedim. Joker kötü adamı götürüyor. Getir. Biz şu an burada duruyoruz. Bunlar kötü adam değil.
Tamam.
Robin arkadaşım da duruyor. Arabalar da, da dursun. Motor da dursun. Ha, gel şimdi. Aa, dur ilk önce böyle bakayım. Acil durum, Joker kötü adam getiriyor.
Oradan gördün mü? Evet. Joker nerede?
Joker yok. Kötü adamını gönderiyor.
Ha tamam.
Adam yaptı şimdi. Şimdi zehirlerden adam yaptı. Bunlar da uyandı. Hepsi uyandı şimdi. Aa, bunları sen oynatıyorum. Bunu da sana. Ya bunu kimse oynatmasın. <laughs> Böyle dursun.
<laughs> Bu kenarda dursun.
Al bunu da sen oynat. Ben Robin'i oynatayım. Şurada bir tane topumuz var.
Evet.
Ne kötü adama bak, kötü adam geldi.
Hemen yok edelim bunu ya da hapse atalım.
Hapise gönder.
Toplayın hapse.
Kelepçe tak.
Burası nasıl açılıyordu? Şöyle.
Şu. Hayır öyle değil.
Ay pardon, arka kapı açıldı yanlışlıkla.
Ay elim sıkıştı.
Ay. <laughs>
Koyayım oraya.
Niye kapatamadım ben bunu?
Şu ayakları şey yapman gerek. Ayakları yapmazsan kapanmaz.
Ha pardon.
Kelepçe takın şuna. <laughs> Hadi tak.
Gel buraya.
Kelepçe takın şuna.
Çık çık çık. Evet.
Götür. Bunu şöyle götür.
Evet.
Hayır bırakın beni, bırakın.
Oo. Kes sesini.
Lan!
Hapse. Hemen kilitleyelim.
Çat.
Tamam, onu hapse attık arkadaşlar. Artık bundan sonra Joker kötü adam.
Kötü adam kaçacak. Vurun yere. Pat. Kaçamazsın.
Bu da bizim canavarımız olsun. Kötü adamları yiyormuş hapiste.
Hadi yedir.
Evet. Bunu bunun yanına atalım, hemen yesin. Nasıl açılıyordu o?
Şu düğmeyi. Niye açılmıyor?
Bunu bunun eline atalım.
<laughs>
O onu yesin orada.
Dövüşme sesi yaparsın videoda, tamam mı?
Tamam. Hı hı.
Dövüşme sesi.
Tamam.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bundan sonraki planımız ne olmalı? Düşman artık mağaramıza gelememeli. Burayı korumalıyız.
Evet, burayı korumalıyız.
Batman, senin araba nerede? Binip gitsen arabana.
Benim arabam orada. Niye gideyim ya?
Hadi kardeşim bin git bakayım arabana sen.
Niye gideyim?
Bizim burada işimiz <laughs> var.
Komik olmasın.
Tamam.
Dostum ne haber? Ben küçük, küçücük, minicik musuk Spiderman.
Yusuf mu?
<laughs> Evet, küçücük ya.
Oo, küçücük. Bu da arabasıyla gelsin o zaman.
Arabası var.
Evet arkadaşlar, ben geldim.
Hatırlıyorum, bunu çekmiştik.
Evet.
Çekmiştik. Gideyim.
Ben geldim.
Sen oyna. Merhaba, çat.
Ama niye ezdiniz beni? Sen küçük olduğun için seni eziyoruz. Kusura bakma.
Niye diyorsun lan çocuğu? Sana ne lan kuşik?
En iyisi ben arabama binip geri gidiyorum. Bunlar beni ezdiler.
Hayır gitme, gitme. Plan yapacağız. Niye gidiyorsun ya? Şey planı yapacağız. Biraz yükün var ya, yükünün dibine pasta atacağız.
Tamam. <laughs>
Bak gidelim, gidelim. <laughs>
Tamam, ben önce arabama binip gideyim. Önden e, şey yapayım.
Yok sen gitme, sen burada dur. Sen burada dur. İşte burada durayız.
Batman'i diyorum. Batman binsin arabasına, keşfe gitsin önce. Joker'in evinde ne var ne yok diye.
Joker'in evi yok ki bende.
Tamam, var mı şimdi, gitmiş oraya Batman.
Tamamdır. Bindireyim. Neyse ya, bindirmeyeyim. Ben götüreyim. Hmm. Bu arada bunların ateşi de var.
Evet, ateşi var da ateşimiz şu anda odamızda.
Joker'in evinde ne var? Joker geliyor. Joker gelecek.
Joker mi geliyor? Kaçalım o zaman, hepimiz buraya sığınalım.
Sığının siz.
Saklanalım burada. Sen de saklan çabuk. Birazdan Joker gelecek.
Mert inşallah gelirse. Oynayacağız mı? Bakalım. Arkadaşlar bunu da Toy Shop'tan almıştık. Bu gerçekten güzel bir oyuncak. Mert bununla oynuyor. Bir de Batman'in arabası vardı. Nerede o? Onunla birlikte takım aldık onu. Ne oldu?
Bulamadım Joker'i sandım.
Onun Batman'in arabası nerede?
Orada.
Ha. Neyse tamam.
Neyse boşver.
Evet, Joker gelecek diye adamları Joker gelecek diye adamları bir şey yaptık.
Getirsene arabayı.
Evet arkadaşlar. Joker şu anda evinde. Ben gittim gördüm şahsen. Ee, biz ona göre önlemlerimizi alalım. Bize saldırırsa kendimizi koruyacağız.
Hayır, bacaklarını vuracağız.
Bacaklarını mı kıracağız? Tamam.
<laughs> Döveceğiz yani.
Evet. Ve böyle ateş.
Gelirse bir yumruk atacağım.
Ateş!
Yapacağız. Ya dursana, bana vuracaksın.
Ay pardon, seni mi vurdum? Pardon.
Zırhım varmış iyi ki.
Evet, zırhlı olduğu için bir şey olmadı.
<laughs> Ya arabayı parçaladın, ne yaptın sen?
Aa, ne yapacağız şimdi?
Neyse geri yapalım en iyisi.
En iyisi biz saklandığımız yerden çıkalım arkadaşlar. Bu Joker'in geleceği yok.
Evet ya, geleceği yoktu Joker.
Ay ben yere düştüm ama o sırada.
Hangi Joker?
Oğlum sen küçücüksün de onun için düşüyorsun. Biraz şurada otur bakayım.
<laughs> Evet sen biraz dağıtır çocuk gibi.
Yat hatta uyu. Piş, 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 piş.
Ha sen şurada bir oyun oyna şurada. Oyun oyna şu bilgisayarda. Aa, bu oyunlar çok güzel abi. Tamam sen oyna. Şurada
Bu arada hapishanedeki kötü Süpermen ne oldu? Yedi mi onu şey? Ninja kaplumbağa.
<laughs> yiyor şu an.
Yesin de bitirsin.
Şöyle yukarı çıkar. Şu oyunlara bak ya.
Hadi çık bakalım. Oyun parkında oyna biraz. Bilgisayarda oyna.
Şu bilgisayar bakayım.
Bak bakalım ne oyunlar var.
Aa bu ne la? Bu oyunlar çok güzel ha.
<laughs>
Şuna bak ya, oyundaki kanka.
Ne güzel oyunlar var değil mi? Spider-Man.
Evet ya.
Evet. Hadi oyna bakalım sen orada. Biz de işlerimizi yapalım bu arada.
<laughs>
Oğlum yaramazlık yapma bakayım orada. Benim bilgisayarımı bozacaksın. Ay, ay aşağı düştüm.
Bir daha.
Oğlum.
Bir daha.
Seni ben babana söylemezsem.
Saklandı.
Baban nerede senin?
Saklandı.
Senin baban nerede senin?
Aa, orada. Orada.
Kim o?
Ha o.
Ya Spiderman, senin bu oğlan var ya, benim vallahi her şeyimi bozdu yahu. Ne yapayım abi?
Ne bozması baba? O kendi bozdu. Canı silmiş.
Abi tamam, ben şimdi hemen onu alırım.
Nerede olduğumu bilmeyeceksin. <laughs>
Yukarıda yukarıda benim bilgisayarın olduğu yerde. Tamam abi, hemen gidiyorum.
Hangi yerde olduğumu bilmiyorsun.
Oğlum! Oğlum!
Arasana beni.
Neredesin bakayım sen?
Şu bak bir.
Hı? Burada mısın? Gel çabuk buraya. Ay aşağı düştü bizim oğlan.
Kaçın.
Bizim oğlan aşağı düştü.
Küçük kuçum, küçük küçük küçük.
Ah ben de düştüm. Çabuk gel buraya.
Uyuyor.
Sen bir daha Batman amcanı lütfen rahatsız etme, bilgisayarını bozmuşsun. Hadi bakayım eve gidiyorsun. Bin arabana.
Edeceğim.
Arabana bin çabuk, gidiyoruz. Bin bakayım arabana. Oğlum insan babasını öyle yapar.
Sen benim arabama nasıl bineceksin küçük boyundan? <laughs>
Sen bineceksin de gideceksin. Hadi bakayım.
Sen nasıl gideceksin eve?
Tamam babası, o kadar da kızma. Çok da önemli değil. Sadece senin çocuğun için dedim ben yani. Tamam abicim, hadi görüşürüz.
Ne kızmaması lan?
Oğlum çabuk bin bakayım arabaya sen.
Sus, ne bineceğim? Arabamı kırdı bu. Siyah, siyah olan arabamı kırdı, ondan ben yaptım.
Çabuk diyorum sana.
<laughs> Hayır, Batman'e kızsana, niye şunun arabasını öyle yaptın de.
<laughs> Sen de niye oğlanın arabasını kırdın Batman?
Ne yapayım ya, ateş atıyordum Joker'e.
Hmm. Yanlışlıkla oldu abicim.
Sonra da Joker'in kafasına bir ateş ettim. Geberdi de ondan öyle yaptım abi.
Evet.
Ha, ben gidiyorum.
Aa, hepimizi ezdi bu küçük oğlan.
Lan.
Ay benim arabamı da bozdu. Ay benim arabam da yuvarlandı.
Kaç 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 kaç.
Uuu, hepimiz parçalandık gittik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu oyunun sonu gelmiyor zaten.
Videomuz son gelmesin.
Ee, biz oynamaya <laughs> devam edelim.
Lütfen gelmesin.
Siz çünkü Superman, Spider-Man'in arabası parçalandı. Onu takalım biraz.
Artık.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Hadi oynayalım. Hadi oynayalım.